Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Kanlıca merası fena patladı beyler. Öyle böyle değil yani. Burada böyle. Burada bir tane. Orada babalar yatıyor. Orada iki tane. İzleyelim görelim. Burada. Şöyle kafa gidelim isterseniz. Üç tane burada var. Burada on beş yirmi tane var. Bir abi buradan aldı. Bir arkadaş oradan aldı. İndir bindir. Orası bir tane aldı. Dayım bir tane aldı. Maşallah. Bir tane burası aldı. Adamsın be. Başka? Bir arkadaş aldı gidiyor koşarak gördüğünüz gibi. <laughs> Burası çarşı pazar karıştı beyler. Allah'a emanet olun.
Şöyle balıklarımızı bir gösterelim. Çık bakayım reis. Abi sahtemiz burada.
O niye geldi? Nasıl anlamadım?
Voyant slalom.
Şeyi bilen,
Vallahi bitmeden yetişin.
Kurşun arkasını öğrenen adam bunu niye anlamasın? Ki? Benim için Salih abi.
Varan bir. Varan iki arkadaşlar.
Çubuklu'daydım gece, birde geldim. İzdiham, en az bin kişi var. Ee, balık çok zayıftı. Girdi çıktı. Bir birde girdi, bir üçte girdi. Ondan sonra da dörtten sonra hiç yapmadı. Yalnız girdiği zaman da millet birbiri üstüne attı, bulaştı. Doğru dürüst atamadık. İki tane boyları gayet güzel balık kandırabildim.
Arkadaşlar şu an spin avım. Ee, bugün bir bu kadar da tutuldu, satıldı. Benim misafirim gelmiş. Gidiyorum, evime gidiyorum. Akşam suyu kaç tane var bilmiyorum. Ama boyları çok güzel. Gerçekten bununla adam döversiniz.
Böyle sahili göstereyim. Buralar bomboş oldu, boşaldı artık. Yani balık da yok. Ben mesela dün siftah etmedim, eve gittim. Sabah suyunda ve akşam suyunda. Bugün de aynı şekilde. Yani baktığım zaman balık yok. Onun için arkadaşlar Emirgan şu anda sıfıra sıfır.
Yan, düz.
Ama. Aa, tamam.
Yoruldu. Yorul. Oha geldi. Geldi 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 geldi.
Duyan almazsa var ya başkası almaz Barış.
Bravo. Bravo. Evet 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 maşallah.
Barış'ım. Abi patlatalım artık ya.
Maşallah.
Hasret bir bitsin Barış'ım ya.
Maşallah. Maşallah ustacığım.
Eyvallah.
Hadi rastgele bakalım.
Hadi bak. Çekiyorum hadi Barış be. Çek şu kofanayı be. Dur be. Balıktır o balık. Ya nereye seni çekiyor ya? Kofanayı çekiyor aslanım Barış be. Budur işte Barış'ım be. Aslanım benim be. Heh, maşallah. Al Barış'ım. Tut.
Tamam, şimdi keyfim yerine
Geldim Allah. İğneyi mi kesti? İğneyi kesti Barış.
Yapma ya.
Vallahi.
Baksana elimi de kesti.
İ iğne girmiştir. Vah. Ulan oynarken balıkla şeyi kestik be.
Ay maşallah be. Maşallah be.
Hadi Barış'ım helal olsun.